Hearthstoncu kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber Battlecry Shaman destesinin kartlarının nasıl, ne işe yaradığına bakacağız arkadaşlar. İlk bölümümüzde Battlecry Shaman'dan bahsedelim. Battlecry Shaman çoğu destelerde görüyorsunuzdur, oyunlarda görüyorsunuzdur, oynanıyor. Battlecry Shaman destesi şu an herhangi derecede olmasa bile Battlecry Shaman destesi çok güzel. Çünkü içinde sürekli Battlecry minyonları olan bir deste. O yüzden adını Battlecry Shaman destesi diye almış. Şimdi Battlecry Shaman destesinin kartlarının açıklamasına tek tek bakalım. İsterseniz daha sonra oyun oynayacağız. Battlecry Shaman. Lightning Bolt 3 damage vuruyor. Overload dedi 1. Bir mana ceza kesiyor arkadaşlar. Diğer tur bir mana eksik oynuyorsunuz. Diğer kartımız 2 damage vuruyor ve size tarama yaptırıyor. Çok güzel. Yani bir manaya 2 damage vurmak ve tarama almak çok güzel bir. İşte Bolner Shaman diye bazen destelere adını veren kartımız bu. Battlecry'li minyon oynadığınız zaman bu da o Battlecry'ı taklit ediyor. Yani güzel bir kart. Frostbite 3 damage vuruyor. Honorable kill yaparsanız karşıdaki adamın spellini 2 pahalandırıyor. Herhangi bir spellini. İlk oynayacağı spellini daha doğrusu. Evet, diğer kartımız Portal kartı. Herkese 1 vuruyor ve yere bir manalı random bir cost kart açıyor. Bir manalı kart açıyor. Bu kartımız, bunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Battlecry geldiğinde elinize bir tane Frostbolt veriyor. Onu oynuyorsunuz ve adamı dondurabiliyorsunuz. Yani bunu oynadıktan sonra istediğin bir kişiyi dondurma özelliğine sahip bir manalı oynayarak. Bioluminescence. Bakın, bioluminescence aslında biyolojik bir terimdir. Bu da şu anlama gelir. Deniz altındaki ya da canlıların ışık saçmasıdır. Yani ateş böceği gibi. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Özelliği şu: sizin minyonlarınıza artı bir spell ekliyor. 4 tane minyon varsa bunu oynadın, artı 4 spell damage kazandın. Bu efsane bir şey. Yani bunu çalıştırabiliyorsanız eğer zaten oyunu bitirirsiniz. Yani çok güzel bir kart. Geldik diğer kartımıza. Battlecry'lı minyonların Battlecry'ını ikiliyor. Çift oynuyorsun. Diğer papağanı. Papağan hani sesleri taklit eder ya. Burada da ondan yararlanılarak Battlecry'ı taklit ediyor. En son oynadığınız Battlecry'lı minyonun Battlecry'ını taklit ediyor ve kendi de oynuyor. Farsight, bu da oynuyorsunuz arkadaşlar. Kart çekiyorsunuz. Kart çektiğiniz zaman kartı 3 ucuzlatıyor. Diğer kartımız Cobra, trade edilebiliyor. Aynı zamanda Battlecry şu: karşıdaki adamın weapon'ını öldürüyor. Okani. Okani şöyle güzel bir kart. Bunu oynuyorsunuz. Önünüze iki seçenek açılıyor. Spell mi, minyon mu?
Spell'i seçerseniz karşıdaki adam bir kere spell oynadığı zaman spellini oynatmıyor. Bir kere minyon oynadığı zaman minyonunu oynatmıyor. Ama Okani'ye dikkat edin. Yerde kaldığı sürece geçerli oluyor bu durum. Diğer multicaster draw a card, yani ne kadar spell oynadıysanız ve bunların sınıfları farklıysa, kaç sınıf farkı varsa iki tane spell oynadım. Bir fire, bir de mesela frost. Bunu oynadığınızda iki kart çekiyor. Kaç farklı spell oynadıysanız. School Teacher oynuyorsunuz, birebir bir kart oluşturuyorsunuz. Kartın içine özellik ekliyorsunuz. Sonra bir manaya o istediğiniz kartı oynuyorsunuz. Diğer kartımız, bunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Turun başlangıcında, yani sizin turunuz bittiğinde, daha doğrusu bittiğinde turunuz yere 3'e 4 bir geyik açıyor. 3 kere bunu tekrarlıyor. Yani 4 manaya 12'ye 9 şeklinde bir minyon açmış oluyorsunuz. Bu da çok güzel. Snowfall Guardian. Bu da çok güzel. Atıyorsunuz, yerdeki tüm minyonları donduruyor. Ne kadar minyon dondurursa artı 1 artı 1 kazanıyor. Yani adamın eli doluyken, böyle 7 minyon da varken yerde bunu attığınızda tek başına ise 10-10 oluyor. 10'a 11 demeci oluyor. Mutants atıyorsunuz arkadaşlar. Karşıdaki adamın minyonunu yiyorsunuz. O minyon, karşıdaki yediğiniz minyonun değerlerini kendine ekliyor bu Mutants. Brukan çok güzel. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Battle Cry şu. Önünüze seçenekler açılıyor. Karşıya 2 vurmak, karşıdaki adamı 6 vurmak, sizi 6 heal'lemek, bir de yere 2'ye 3 şeklinde 2 tane taunt açmak. Seçiyorsunuz onları ve oynuyorsunuz. Sonra Hero Power'ı veriyor. Hero Power'da tur tur değişiyor. Böyle bir kart. Yani aslında hero. Ayrıca 5 armor veriyor. Çok güzel bir. Evet, şimdi isterseniz bir oyuna geçelim. Bakalım Battlecry Shaman ne kadar güzel, ne kadar eğlenceli. Daha önce şamanları görmüşsünüzdür illaki oyun oynadıysanız. Şaman desteleri oynanıyor şu an popüler. Şu an popüler olmayan desteleri söylemem gerekirse Priest desteleri bir. Demon Hunter bayağı düştü. O nerf'ten sonra Demon Hunter'lar bayağı düştü. Demon Hunter görmüyorum. Zaten Warrior çok görüyorsunuz. Diğerlerini çok görüyorsunuz ama görmediğim iki tane deste söyledim sizlere. Class söyledim. Onları çok görmüyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de işte nerf'lerden sonra değişikliklerden dolayı oynanmaması. Bakalım mini set ayın birinde gelecek. Yani biri itibariyle mini sete kavuşacağız. Mini sette ne gibi değişiklikler bizi bekliyor hep beraber göreceğiz. Mini sette 35 tane kart gelecek. 4 tanesi Legendary olması planlanıyor. Öyle gelecek. Neleri değiştirecek? Hangi sınıfların oynanmasını arttıracak bilmiyoruz. Hep beraber göreceğiz. Şimdi Battlecry Shaman dememizin özelliği şu. Çok Battlecry kart var içinde. Battlecry'li kart var. O yüzden Battlecry Shaman diyoruz. Şimdi 3 manam var. Şunu oynarım arkadaşlar. Şöyle bir beklerim. Keyfime bakarım. Shaman'ın en güzel özelliği minyonları dondurması. Bakın şu efsane bir kart. Birazdan oynayacağız onu. Yerde ne kadar minyon çoğaltırsanız, yerde ne kadar minyon çok olursa o kadar işimize geliyor. O yüzden minyonları çoğaltmak istiyoruz. Şimdi 4 manam var. Bu mana kartımı oynayıp şunu oynayacağım arkadaşlar. Çünkü onu 4 manalık güzel bir kart.
Yere sürekli minyon açıp duruyor. Yani 4 manaya 12'ye 9 bir minyon oynuyorsunuz. 9 atağı ve 12 canı olan 3 parça şeklinde kendi kendine oynuyor. Tur başladığı zaman şu geyiği gördünüz, buzdan geyiği, onu oynuyor. Yani o yüzden çok güzel bir kart. Ben onu çok seviyorum. Yere güzel de minyon açıyor. Aslında açtığı minyonların canı fazla yani. Bunu bir değiştirmeleri gerekir diyeceğim ama tabii ki değiştirmediler. Şimdi güzel. Yani adamın eyvallahı bana yok. Niye yok bilmiyorum. Bir eyvallah demiyor. Eyvallah dediğim şu yani. Minyonlarla takasa girmiyor. Demek ki bildiği bir şey var yani. Onu bekleyeceğiz. Bakalım ne biliyor. Şimdi arkadaşlar 2 vuruyor bu. 3 vuruyor bu. Şimdi ben bir tane şunu şöyle mi yapalım? Şunu bir onu çekmek de müthiş efsane oldu yani. Wow. Wow. Bunu spell sayıp 5 manaya oynayacağım ha. Gerçekten efsane olur onu böyle 5 manaya oynarsam. Şimdi burada bir dondurma yapacağım. Bunu kullanmayacağım. Dondurayım. Neyi dondurayım? Şunu dondurayım. Bir bekleyelim. Bunu 5 manaya oynamak, daha önce oynadığım oyunlarda kimse de 5 manaya <laughs> oynandığını görmemiştim. Ama biz 5 manaya oynayacağız. Çok iyi. Bu demek oluyor ki yeri temizleyebileceğiz. At at, biraz daha minyon at. İstediğin kadar mek at. Hiç problem değil. Halen eyvallah yok mu? Yok. Adamın eyvallah yok ya. Adam bir cesaretli çıktı ha. Aslanım benim. Hiç trade yapmıyor. Şimdi cezasını keseceğiz. Yani bunları trade yapsaydı kalırdı. Hemen şöyle erkeğe 2 vuralım. Hop. Tamam. Şöyle de taunt'umuzu açalım. Hop tamam. Evet, şimdi ben bam bam atak yaparım sana. Sen bekle. Sen daha trade yapma, tamam mı? Dostum sen trade yapma. Diğer turn bunu oynayacağım. Minyonlar donacak. Efsane ataklar olacak. Bakın bu da var. Murlo'yu ben oynamayı çok seviyorum. Güzel. Çok iyi. Efsane. Evet. 1-1-1 gömdü. 1-1-1 gömdü. 1-1-1 gömmedi mi? Ha, gömecek. Tamam. Peki. Arkadaşlar çok güzel kart gerçekten. Şimdi dondurma yapalım biraz. Donduralım. Evet, şöyle bir donduralım bir bakalım. Tamam, şu an 9 atağımız var. 9, 6, 15. 15, 2 daha 17, 17, 3 daha 20. Bir atak eksik, bir atak eksik, bir atak eksik. O yüzden şu kartı hemen gelmeye davet ediyoruz. Hemen gelmesini istiyoruz. Bir atak eksik, bir atak eksik. Ya da şöyle bir lightning bolt gelirse olur. O da olur. O da kabul. Tamam, hiç problem yok. Devam. Güzel. Güzel güzel. Evet, gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Gelmedi, gelmedi. Maalesef gelmedi. Acaba ben getirsem mi ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Aha tamam. Peki. Böyle oynarız. Problem değil. Bakın atıyorum. Tekrardan donduruyor. Hop. Gördüğünüz gibi efsane oldu. Şöyle de vuruyorum. Diğer turnu Turu beklemeden tarama yapmam için Lightning Bolt'u alıyorum. Keyfime bakıyorum. Bu arada adam sur veriyor gördüğünüz gibi. Battlecry Shaman bu şekilde arkadaşlar. Kart tanıtımını yapmıştım. Oradan kart tanıtımlarını anlamadıysanız izleyebilirsiniz. Battlecry Shaman şu an %53'lük %52'lik kazanma destesine sahip. Bakın bu ortalama sizin mesela bu oyunda kazanma oranı %60 olabilir. Çok normaldir. Belki %70'tir, onu bilemem. Belki %49'dur, öyle de olabilir. Yani o dediği genel oyuncuların oynadığı şamanların hesabına göre yapılıyor. O yüzden öyle bir oran var elimizde. Haberiniz olsun. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneye çok ihtiyacım var. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.